Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye'den herkese merhaba. Bugün Balıkesir Erdek Turanköy'den sesleniyoruz sizlere. Yanımda genç girişimci Hakan Dolan Bey var. Sizleri bugün kendisiyle tanıştıracağım.
Merhabalar efendim, tekrar hoş geldiniz. Turizm sektörünün içinde yaklaşık 5-6 senedir aktif halde çalışmaktayız. Ancak kendi işletmemiz, kendi tesisimiz olarak daha 2 senedir hizmet vermekteyiz. Turanköy'de sahil kıyısına denize sıfır olarak bir işletme, bir tesis kurduk. Gelen misafirlerimize, özellikle pandemi sürecinde gelen misafirlerimize özel bir hijyen çalışması, özel bir temizlik, A'dan Z'ye bir hizmet sunmak için, yani güvenilir bir hizmet sunmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Önceliğimiz tabii ki sağlık. İnsanlar kafasını dağıtacak, 3-5 günlük tatilini yapacak bu zorlu süreçte. Öncelikle kendi güvenliklerini, sağlıklarını ön plana çıkartacak çalışmalarda bulunduk. Mesela içeri girmeyen, binanın içine daha girmeden kimse ateşlerini ölçüyoruz. Maskesiz hiçbir şekilde içeride hizmet vermiyoruz. Ortak alanlarımızın hepsinde dezenfektanlarımız, uyarı levhalarımız, uyarı işaretlerimiz bulunmakta. Gelen misafirlerimize bu şekilde güven ortamı sağladıktan sonra onların da rahat, içinin rahat olabileceği güzel bir tatil yapma imkanı sunmaya çalıştık. Elimizden gelen inşallah daha da iyi olması, bölgemizi daha iyi kalkındırmak için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Anladığım kadarıyla hem bölgenin hem de alanın en iyisi olmaya karar vermişsiniz. İsminizi de duyurmak için kesinlikle son derece kararlı ve emin adımlarla ilerliyorsunuz, doğru mu?
Evet, doğrudur efendim. Çalışmalarımızı bu şekilde yürütmeye çalışıyoruz. Bu bölgenin insanıyız. Burada doğup, burada büyüdük. Bu bölgenin bir adım, iki adım daha ileriye adım atabilmesi için, seviyesinin yükseltilebilmesi için elimizden gelenin her şeyi yapmaya karar verdik. Bu şekilde yola çıktık. İnşallah devamlılığımız da olur.
Çok güzel, sevindim. Başlatmayı planladığınız yeni projeleriniz var mı peki? Varsa eğer nelerdir? Bize de biraz onlardan bahsedebilir misiniz? Eminim değerli izleyicilerimiz de çok merak ediyorlardır.
Evet, apart tesisimizi bir adım, iki adım daha öncelikle kendi yeni kurduğumuz bu tesisi seviye olarak yükseltmeye, hizmet olarak, kalite olarak standartların üstüne çıkartmaya çalışıyoruz. Ve yeni projelerimiz tabii ki olacak. Bir site kurmayı düşünüyoruz mesela öncelikle. Bunlar tabii gelecek vaat eden planlar. Bölgemiz daha yeni yeni keşfedildiği için, daha yeni yeni değerini kazanmaya, değerini bulmaya başladığı için biz de yavaş yavaş emin adımlarla kendimize güvenerek bu yolda çalışmaya, hizmet etmeye devam etmek istiyoruz.
Röportajımız öncesinde yapmış olduğumuz gezinti ve sohbet üzerinden anladığım kadarıyla ve gördüğüm kadarıyla gerçek anlamda son derece temiz, hijyenik kurallarına uygun ve konforlu bir odalarınız var. Acaba apartımızın tamamı kaç odadan oluşuyor?
Apartımız oda sistemi değil, daire sistemiyle çalışıyor. Mesela 1+1 ve 2+1 daireler üzerinden hizmet veriyoruz. Mesela 1+1 dairelerimizde 4 kişi rahat rahat konaklayabiliyor. Bir yatak odamız var, komodini, gardırobı, çift kişilik en kaliteli yataklarımızdan oluşuyor. Orada karı koca, eşler kalabiliyor. Ayrıyeten açık mutfak şeklinde odamız var, salon şeklinde. Orada da tekli yataklarımızdan oluşan çocuklar için, ailenin geri kalan kısmı için konaklayabileceği odalarımız bulunuyor. Yani 1+1 daire şeklinde 4 kişi konaklayabiliyor dairelerimizde. Mesela her dairemizin kendine ait özel balkonu bulunmakta. Bu balkonların hepsi deniz manzaralı ve her odadan balkona ayrı çıkış var. Yani hiç kimse birbirini rahatsız etmeden balkonuna çıkıyor, deniz manzaralı keyfini çıkartıyor.
Yani kalabalık ailelerin rahatça ve güvenle gelip konfor sağlayabileceği, temizlikten ve hijyenden şüphe etmeyeceği bir yerdeyiz şu anda. Peki gelirken limana çok yakın olduğunuzu gördüm. Limanla, denizle alakalı herhangi aktiviteleriniz mevcut mu?
Limanla denizle alakalı mesela gelen misafirlerimiz buraya bir haftalığına, 3 gününe, 5 gününe geldiği zaman burada geçen vaktini daha kaliteli, daha güzel ve daha aktiviteli bir şekilde geçirmek istedikleri için biz de onlara elimizde bulunan imkanlarca burada bulunan tekne sahibi, eşimiz, dostumuz, bu işi yapan yani tekne turları düzenleyen insanlarla karşılaştırıyoruz. Onlarla iletişime sokuyoruz. Bu aracılık yapıyoruz. Kapıdağ Yarımadası'nın güzel, el değmemiş, bakir koylarına geziler düzenleyebiliyoruz. Bunu hem makul fiyatla yapıyoruz hem de insanların memnun kalacağı hizmet şekliyle yapıyoruz. Bu da insanların gerçekten çok hoşuna gidiyor, memnun kalıyorlar. Yani buraya sonuçta senenin belli bir küçük bir kısmında gelebiliyorlar. Burada geçen vakitlerini daha güzel geçiriyorlar. Ailecek tekne turları, balık turları, mesela akşamüstleri balık tutmayı seven arkadaşlarımıza, misafirlerimize buradan tekne turu ayarlayıp balık tutturabiliyoruz. Balıkçılık yapıyorlar. Keyifleri güzel oluyor yani o şekilde.
Anladığım kadarıyla burada vermiş olduğunuz hizmetten daha sonrasında da çok güzel geri dönüşümler alıyorsunuz. Çünkü burada biraz önce röportaj öncesinde konuşurken de birkaç eski müşterinizin tekrardan buraya gelmek için sizleri defalarca telefondan aradığını, hatta biraz olsun sohbetimize engel olmaya çalıştıklarını anladım. Bu süreçte peki onlara karşı işte daimi müşterileriniz olduğu için yani belli cüzi miktarlarda indirimleriniz ya da herhangi başka jestleriniz, hediyeleriniz olabiliyor mu?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Evet, bizim için önemli olan maddiyattan hariç buraya gelen insanın, buraya gelen misafirimizin en üst derecede hizmet alıp en memnun şekilde ayrılması. Önceliğimiz gelen misafirimizin memnuniyeti yani. Öncelikle onu söyleyeyim. Ancak sürekli olarak gelse de, yani sürekli olarak bizim mekanımızı tercih etse de ona herhangi bir fiyatta herhangi bir fark uyguladığımızda bu sefer yeni gelen misafirimize eşit şartlar olmadığını düşünüyoruz. Biz bu şekilde düşünüyoruz. Yani haksızlık olacağını, eşitsizlik olacağını düşündüğümüz için herhangi bir fiyat farkı eşe, dosta, tanıdığa veya devamlı bize gelen misafirimize karşı olmuyor. Bunu açık bir şekilde söyleyebilirim.
Peki son olarak sizin bize söylemek istediğiniz, bizim atladığımız ve seyircilerimizin illa merak edecek olduğu bir şey varsa alalım. Ondan sonra da röportajımızı sonlandıralım.
Evet, çok teşekkür ediyorum öncelikle. Buraya kadar gelip zahmet edip bize bu imkanları sunduğunuz için, bizi bundan faydalandırdığınız için. Değerli izleyicilerimize şunu söylemek istiyorum. Balıkesir Erdek Turan Köyü ve Kapıdağ Yarımadası'nın her köyü, her yeri ayrı bir cennet, ayrı bir güzel bakir koylardan oluşmakta. Kumsalımız ince kum, denizimiz çok güzel ve bunları herkesin duyup bilmeyenlerin, görmeyenlerin acil bir şekilde görmesini, uygun müsait oldukları zamanda burayı da değerlendirmelerini tavsiye ve öneriyorum. Her zaman da bekleriz.